Bugün Roblox Ink Game'e çok beklediğimiz bir update geldi. Bu update ile beraber artık gardiyan olup oyuncuları öldürebiliyoruz. Öncelikle en düşük seviye olan yuvarlak seviyesinden başlayıp ardından en yüksek seviye olan kare gardiyanı oynayacağız. Gardiyan seviyelerine göre silahlar değiştiğinden ötürü son seviyedeki silahı elde etmesi bir hayli zor ve aşırı derecede güçlü. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. 1500 like'da yeni video kanalda olacak. Hepinize merhaba arkadaşlar bugün. Dur bir daha, bir daha, bir daha. Hepinize merhaba arkadaşlar bugün Ink Game'de Guard Update'i gelmiş. Onu oynayacağız. Hemen geldiği gibi aldım guard'ı. Arkada şey yüklenmemiş bu arada. Guard Update'ine bakacağız. Ama Guard Update'ine bakmadan önce direkt şöyle. Benim 14 tane rolüm var. Normalde video için saklamıştım ama o videoyu hiçbir zaman çekmediğim için bugüne kısmetmiş diyelim. Önce bir şuradan şunu bir içeyim. Şu ana kadar çok iyi bir karakter çıkaramam ama belki iyi bir şey çıkar. Bakıyorum. Çeviriyorum abi 14 tane rolü. Açıyorum şu an. Medic geldi. Çeviriyorum. Super Strength geldi. Yoktu bende. Olur. Olur. Yoktu. Bir daha çeviriyorum. Medic geldi. Allah belasını versin Medic'in ama yani. Coin Flip diye bir şey geldi. Bu da yeni karakter herhalde. Buna da bakarım. Bilmem bakar mıyım bakmaz mıyım? Bakarız ama. Hiçbir şey çıkmıyor ama gerçek anlamda. Hiçbir şey çıkmıyor. Ve son olarak da parkur artist geldi. 9 tane karakter oldu. Yani en azından bende olmayan bir şeyler geldi. Coin Flip falan geldi. Bu Coin Flip ne yapıyor bilmiyorum ama. Kumarcı bir şey bu galiba. Anlamadım. Ne oluyor? Anlamadım. Ne yapıyor? Ne yazıyor? Diyor ki işte parayı çevir ve %5 speed kazan. Eğer şey tail'e düşerse. Aa, oo bak iyiymiş lan bu. Şimdi mantıken şu şekilde. Şöyle flip attıkça stackleniyor veya işte bütün şeyleri kaybediyorsun. Stacklenirse eğer bir daha atabiliyorsun flip'i. Ve speed'in artıyor bu sayede. Ve üst üste hani çok fazla gelirse manyak hızlara ulaşabiliyorsun diye tahmin ediyorum bunu. Böyle bir aura da çıkıyor etrafında. Güzelmiş bak bu, ben bunu beğendim. Güzel bir karakter ama bize gitmez abi, bize gitmez. Uy, animasyona bak.
Easy.
Oo, ilk defa görüyormuşum gibi kesinlikle.
Ben oyum. Ben oyum, haberiniz olsun.
Çok manyak bir şeymiş ya bu. Bu neymiş ya? Of.
Nasıl fikir?
Banyodayım ben.
Ben de banyodayım. Sons. Tuvalet var. Benim odaya gelsene Sons. Ha?
Oo.
Oo, oğlum bu kadar az kişi miyiz?
Oo.
Beş atılıyor lan burada.
Evet.
İyi.
Bende dash yok.
Nereye gideceğiz? Buraya mı?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Buraya gitmeyeceğiz mi?
Buraya, buraya, buraya. Yo, bura değil.
Oraya değil lan.
Bura ne ram?
Ha.
Okey bro, chill. Ha?
Oha, guardlara bak.
Oğlum çok iyi yapmışlar lan. Kamera açılarına falan bak.
Sal bana buraya.
Oha.
Sal benim adamı.
Ver.
Sniper'ım verin beyler. Alnos gameplay izle şimdi. İzle şimdi. Okey.
Oha.
FPS modda oynayın bir de. FPS modda kesinlikle. Oğlum çok iyi yapmışlar lan. Son sen hangi odadasın? Hangi oda? Yan oda mı?
Görmedim ki ya. Bakmadım hiç. Aha.
Noskop atabiliyoruz mu?
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Ciddi ciddi atılıyor mu tutturursan?
360 oluyor mu?
Çok sekiyor. Çok yanlış gidiyor mermi.
He.
Başlıyor başlıyor başlıyor. Geldiler geldiler. Bak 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 şunlara bak. Derya kuzuları bunlar. Derya kuzuları. Sazanlar bunlar. Hepsini öldüreceğim. Bak tekir görüyorum bir tane. Bak tekiri görüyorum. Bakayım başka tanıdık var mı? Başka tanıdık göremiyorum şu an.
Siyah sıkacağım ben.
Ama ona sıkma. Hayır. Furry sıkın. Furry sıkın.
Oo.
Öldürün Furry.
Hayat bitti ki.
Hop. Allah ne oluyor? Eğimim şaştı.
Ama
Öldü birisi bu arada.
Ben kimseyi vuramıyorum ama.
Bak lavuğun taktiği gördün mü?
Hayır.
Şeyin arkasına gitmiş lavuk. Öldü o bu arada. Çok az canı var.
ben de vurayım mı? Hakkım var mı?
Vur vur. Bu arada ölünce para geliyor.
Ben vuramıyorum herhalde.
Birileri ölünce para geliyor. Bu adam evin arkasına görüyor musun?
Ya ibne ya.
Aha.
O öldü ki. Hayatı bitti ki.
Geyiği buldum. Ağacın geyiği.
Hayatı bitti onun.
Ben de vurayım mı?
Bu, ama çok az vuruyor kanka gardı ya.
Levelimiz artması lazım.
Aa, ağacın tepesinde şey var lan harbi. Geyik var.
Aa, keşke alabilseydik.
Green Knight.
<laughs> Aa.
Oo, lavuk mallar.
Öldü birisi, öldü birisi.
Öldü. Hoppa.
One PD down.
Bana hiç para gelmedi ama. Ölmedikleri için mi?
Bana da gelmiyor. Ha geldi para.
Öldü iki kişi.
Ha.
Bacon da öldü.
Öldürünce mi geliyor sons?
Evet.
Evet.
Ya bana para geldi mi ben anlamadım, bilmiyorum. Geldiyse de videoda anlaşılır yani.
Bana gelmedi bana. Bana gelmedi.
Abi kendini o soruya bak.
Öldü. Öldü. Para geldi aynen.
Para gelecek mi?
Kanka öldürdükten sonra para geliyor bu arada.
Ha.
Birisi daha öldü bu arada. Dışarı ittiler lavukları ya.
Trin trin. Drama.
İttirmeler ittirin, yapmayın öyle ya. Böyle çil çil oyun oynanmaz yani. Pislik yapın, birbirimizi öldürün.
Var geyik misiniz?
Sos gel, pipon pipon pipon.
Wow.
Sos pipon. Ne oluyor?
Ama cutscene ne
Abi ne oluyor?
Cutscene'i geç, cutscene'i geç.
oluyor?
Boş ver. Cutscene amına boş ver. Bir daha geç, bir daha geç.
Oo.
Gel pipon pipon sos gel buraya. Bak zıplıyorum zıplıyorum zıplıyorum.
Ama görmüyorum herkes.
Zıplıyorum.
Ha.
O. Gelin lan biriniz de benimle gelin.
Gel iz.
Gel.
İz gel.
Gel bakayım.
Zınk
Hangi tuş oynuyoruz?
Gel.
Ha.
zınk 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 zınk.
Tık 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 tık.
Tık.
Ama S.
Basitsin bu. Allah. Oğlum bu Rob'dan daha zor bu arada.
<gasps>
Ben Rob'da full tek atıyordum. Ezdi bu arada. Ezdi bu.
Evet bu arada daha...
Ya ben yendim, ben yendim.
<gasps> Nasıl nasıl nasıl? Bana peluş hayvan verin ya. Ben peluş hayvan istiyorum.
Nasıl çıkarıyoruz?
Ya, hile var ya, hile var.
Ben bir tane hayvan tuttum.
Kabul etmiyorum ben.
Gel artık ama tamam mı? Gel.
Tamam. Ben aldım peluş hayvanımı. Ne yapıyorsun sos? Tutabildin mi bir şey?
Anlamadım ama tuttum galiba. Tuttum.
Bak bakayım. Senin gözlerin niye öyle ya? Ne oluyor oğlum sana? İyi misin? Alo.
Aa, ne oluyor harbi?
Yuh.
<laughs> Sen iyi değilsin.
Alo.
Beni görüyor musun elimdekini?
Heh.
Gel gidiyoruz. Buradan itemları şey yapabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. Skill'leri mikilleri.
Kişi silah alır.
Bak mesela Glock, bunları yükseltmek çok pahalı. 2,5 milyon diyor yani çok pahalı.
Evet.
Oo.
Bunları silahları arttırmak daha iyi. 1 milyar olunca kolda geçiyorsun.
Evet.
5-7'e geçiyorsun. En sonunda da Uzi'ye geçiyorsun. Tabii aynı şekilde Guardian'ın şeyini rütbesini de arttırabiliyorsun. Mesela ben şu an yuvarlağım ama sos anlamında yuvarlak değil yani. Şey olarak yuvarlak.
Bak.
<laughs> Logo olarak yuvarlak. Worker olarak geçiyor. Ondan sonra guard oluyorsun. Ondan sonra manager oluyorsun. İşte ne kadar kasabilirsek artık bilmiyorum nasıl olacak da. Burada gezebiliyoruz böyle. Bak aşağıda fotoğraf çekiyorlar bak. Lavuklar gelin lan buraya. Aa ben bandajı alayım ama ben mi eyvallah lazım oluyor. Okey, şu an çok manyak bir hesaba giriş yaptım ve bu hesap Squid Game'deki guardların en yüksek seviyesi olarak gözüküyor. Yani ilk game'deki kare. Normalde işte yuvarlak, üçgen sonra kare geliyor ve bu en yüksek seviyesi şu an. Hatta bu silah o kadar güçlü ki birazdan isyana kalkışan oyuncuları darma duman edeceğim.
Şimdi abi öncelikle Deagle var ve son seviye olan HK416 var. P90 açmamış ve HK416'yı fulllemiş. Bütün attachment'larını açmış şu hariç. Bunu da herhalde bilerek açmamıştır, bilmiyorum. Ama silah tamamen dolu ve oha oğlum, bu nasıl bir silah? Beyler şöyle göstereyim hasarlarını size silahların. Başlangıç silahı Glock normalde 6 vuruyor. Bu 7 vuruyor. Bu taramalı Glock tek tek sıkıyorsun. Deagle var ikinci silah, bu 20 vuruyor. 8 mermisi var ama yani yine de güç fazla vuruyor ama yavaş sıkıyor. P90'ı bilmiyorum. Bu ise 18 vuruyor, 30 mermisi var. Cooldown'u 0.1 saniye. Aşırı derecede OP bir silah bu. Şu an buradaki en manyak silah sahip kişi benim. Bak mesela buna var, bak MP5 var mesela bunda ama bu kare üçgen büyük ihtimal. Aynen bak üçgende MP5 veriyor. Başlangıç silahım ne mi bilmiyorum ama büyük ihtimal başlangıç silahıdır. Mesela bunda MP5 var. Yani hesap o kadar dolu ki beyler. Şunu göstereyim, anlayın bence. Bak kıskandı Ömer şu an, bak arkadan bak kıskandı şu an. Çok kıskandın Ömer, biliyorum. Sos lavuğu da burada. Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Sos niye altına sıçmış gibi geliyorsun? Okey geliyorlar geliyorlar. Varsa erkek vursun bana bir tane. Aa vur. Oha! Hasara bak. İki kere tek değdirdim mermiyi. Hayatı kaydı adamın. Vur lan erkek sen. Ben olay alayım ama onu. Vurun lan bana vurun. Birisi vursun bana. Bir canı var yemin ediyorum. Bu arada bunun normalde 30 mermisi var. Bunu 40 mermiye çıkarmış Ares. Yere düşmesem yapacağımı biliyorum da ben. Aha. Aa. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Ez. Oğlum bu silah aşırı derecede OP ya. Manyak vuruyor. Bana vursanıza beyler ya. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah beleşkil. Vur lan. Vur lan. Vur vur. Vur artık. Vur artık ha. Oğlum önündeyim, adam vuramadı. Mavi geldi ya. Hayır. Şu lavuğu takip edeceğim ya ben. Bu biliyor bir şeylere benziyor. Toprak. Toprak. Burayı açın beyler. Açın, anahtar varsa açın orayı. Oğlum üçgen yok mu kimsede? Dur ben açıyorum burayı. Ha. Aa çıkış. Çıkış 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 çıkış. Üçgen lazım bize. Üçgen lazım. Üçgen lazım. Üçgenimiz yok. Sıçtık. Üçgen yok. Boku yedik ya. <gasps> Sos. Hayır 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 hayır. Yapma onu ama kapıyı kapatmayın ama beyler, kapıyı açar mısınız? Rica ediyorum. Kapıyı açın lütfen. Kapıyı açın ama. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Oo. Okey kaçtım galiba. Bandaj basayım. Sons. Yakında ben varım, git. Hop. Aha üçgeni buldum. Vallahi üçgeni buldum. Ben kaçıyorum. Ben kaçmaya gidiyorum. Sons o kapıyı aç Sons. Kim var içeride? Kim var içeride? Ama. Sus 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 sus. Açıyorum. Açtım. Açtım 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 açtım. Kaçtım. Helal be sana Sons. Kaçtım son saniye. Aa çok gericiydi, kaçtım. Ah. Şöyle bir dans edelim o zaman. Hoşuna mı gidiyor oğlum bana vurmak? Hı? Lavuk. Sakin ol öncelikle, yavaş yavaş yürüyor bak bana. Evet.
Okey. Sons koş. Sons ikimiz tek varız bu arada galiba. İkimiz tek varız, bunu clutchlamamız lazım. Bu silahla clutchlayabiliriz büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Çünkü çok OP bir silah bu. Ama yine de emin olamıyorum yani. Birazcık da korkmuyor değilim yani. Oo, sarı cana indi direkt. Sarı cana indi direkt. Hayatı bitiriyor bu silah. Hayatı bitiriyor bu silah direkt. Sons bu arada ben pushlarsam hepsini öldürürüm bunların. Hepsini. Öldü bir. Sons gösterme. Sons çık çık çık. Bloklu beni. Sons çık. Çık. Oğlum ne biçim vuruyor bu silah? Manyak vuruyor. Aşırı OP, hepsini öldürdüm. Hepsini öldürüyor oğlum. Ne OP bir silah bu Sons.